Ama şimdi artık ne var? EYP gibi tehdit var. En az roket kadar, füzeler kadar etkili. Tencere
ZAHA aracımız Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, özellikle deniz kuvvetlerimizin özel isterleri çerçevesinde Savunma Sanayi Başkanlığımızın bir programı olarak hayata geçirildi. Ve bu projede biz yerli özellikle imkanlarla, yurt içi imkanlarla kendi kabiliyetlerimizle bu aracı geliştirdik ve kullanıcının hizmetine sunduk. Şu an envantere girdi araçlarımız. Dediğiniz gibi TCG Anadolu'daki unsurların içinde de yer alıyor. Türk Deniz Piyadesi'nin bundan sonra özellikle amfibi operasyonlarında bel kemiği olacak bir araç olacak. Teknik özelliklerine bakacak olursak bu araç benzerlerine baktığımızda sadece ABD ordusunda ve ABD'nin yine verdiği diğer ülkelerin ordularında görüyoruz. Yani bir ABD'de üretiliyor ya da üretilmiş, bir de Türkiye'de üretilen bizim ZAHA'mız var. Tabii ZAHA'mız çok daha üstün. Nedenine gelince tabii ZAHA hani daha yeni teknolojileri barındırıyor. Çünkü ABD'deki araçlar daha eski teknolojilerle geliştirildi. Çünkü daha geçmişte yapılmasından kaynaklı olarak geçmişteki isterler kapsamında geliştirildi. Bu bugünün isterleri kapsamında geliştirilmiş bir araç. Çünkü güvenlik tehdidi ve güvenlik ortamı da değişiyor zaman içerisinde. Teknoloji de değişiyor. Bu aracımızda üstün olarak ne var? Bir kere mayın ve balistik koruma çok daha üstün. Aynı zamanda da üstün bir ateş gücüne sahip. Yine kendi tasarımımız olan bir kule var. Silah sistemi var üzerinde. Bu kule Çaka Kulesi. Bu da yine FNSS'nin kendi kabiliyetleriyle, Ar-Ge kabiliyetleriyle geliştirilmiş bir silah sistemi. Sistemde ileri seviyede atış kontrol sistemleri mevcut bu kule üzerinde ve aynı zamanda da gündüz gece görüş, stabilizasyon kabiliyeti, iki adet iki silah aynı anda kullanılabiliyor. Ve bu araçta Bir şoför, bir nişancı, bir komutan ve onun dışında da deniz piyadelerimizin oturduğu alanlar mevcut. Araç denize girdiğinde saatte 7 knot hızda seyredebiliyor. Karada da çok üstün bir hareket kabiliyeti, aynı zamanda çok uzun, yüksek bir menzile sahip. Yani hem denizde hem karada kullanılıyor. Genelde yanlış anlaşılıyor. Sorular geliyor. Mesela işte ne kadar derinlikte yüzebilir? Öyle bir durum yok. Bunlar sınırsız derinliklerde, denizlerde, böyle açık okyanusta dahil yüzebiliyor. Çünkü bunları gemiden ufuk çizgisinden atıyorlar ve ufuk çizgisinden su jetleriyle artık bir gemi gibi düşünün. Zırh altında tabii, zırh koruması altında kendi imkanlarıyla ilerliyor. Karaya çıkıyor ve karada ilerleyişine devam ediyor. Envantere girdi deniz kuvvetlerimizin. 4 değişik konfigürasyonu var bu aracın. İşte personel taşıyıcı, kurtarma aracı, komuta kontrol aracı, işte istihkam aracı gibi. Bu şu an görmüş olduğunuz personel taşıyıcı konfigürasyonu bu fuarla. Aynı zamanda da aracın görev ekipmanları da yeni teknolojilerle donatıldı. Bunlar da yurt içi kabiliyetlerle geliştirilen, yani Türkiye'deki birçok diğer savunma şirketlerimizin geliştirdiği elektronik ve görev ekipmanlarıyla bu araç donatılmış oldu. Araç karadayken palet tahrikiyle, paletleri var bakın aşağıda, o palet tahrikiyle hareket eder. Suya yaklaştığında palet tahrikiyle suya girer ve artık gücü su jetlerine, yani arkada iki adet su jeti var. Onlar artık itki sistemini onlar sağlamaya başlar ve o iki adet su jetiyle suda ilerler.
Yani çok. Ama şimdi artık ne var? EYP gibi tehdit var. En az roket kadar, füzeler kadar etkili.